Dur. Lan bırakın. Lan oğlum bırak lan. Sokarım sesine be. Oo, 10 saniye stun yedim lan, 10 saniye.
Belki
Devam edin, devam edin, devam edin, devam edin. Vur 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 vur. Vurun oğlum. Vurun. Vurun. Vurun oğlum. Vur.
Lan vur lan.
Vur lan, vur vur vur.
Güzel. Ya.
Oğlum ne olduğunu ben anlamadım lan.
Öyle oyuna böyle.
Öyle göte o, öyle göte olan.
Aynen.
Görüş sizde valla. Biz Atakan'la eğleneceğiz.
Birinciyim Neco, bu anı unutma.
Lan oğlum bırak bırak tamam birincisi. Ana manyak.
Birinciyim, bu anı unutma.
Birinciyim Neco, bu anı unutma.
Bırak bırak tamam biri manyak.
Birinciyim, bu anı unutma.
Bak bak aşağıda 350'ye mana şey var. Mana veren. Al onu. Ama yeter.
Şuraya.
Ez. Allah ben yapmadım bu sefer. Neco koş. Koş yok söylüyorsun.
Ne yapıyorsun lan? Zekalılar.
Ben görmedim.
O ne amına? Ananı Ananı
Kanka ne oldu lan?
Onunun
Devam et, devam.
<laughs>
Döndük lan böyle.
Döndük lan.
Ben nereye döndüm?
Ya ben
Senin döneceğin yere ya. Oğlum bu iki oluyor ha.
Oğlum şunu yapmayın, yapmayın.
Abi. Vallahi delleniyorum, Neco'ya vuracağım ha.
Bekle bekle bekle, hareketi çekeceğim sana birazdan.
Hayır. Kardeşim abone geldi galiba.
Yok artık. Nasıl bir ghost?
<laughs>
Geldi cama tıklıyor lan. Gel gel kameraya bir el salla gel. Kameraya bir el salla. <laughs>
Lan oğlum.
Oğlum.
Lan o nasıl bir ghost lan? Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ege abi yarışı bitir ya, ben yapamıyorum.
Allah geliyor.
Şimdi var ya atlamayacağım.
Ama şimdi bu kadar kaç bin kişinin önünde söz verdin Atakan. Abi bir dakika chat, Atakan atlamayacağım diyor, atlamasın mı? Chat. Atakan çok ayıp edersin şu an. Atakan herkes atla yazıyor. Herkes atla yazıyor. Net.
Bu zamanı beklemedik.
Abi onu o zaman chat oylar.
Ben o zamanı, chat beni kesin havuza sokar. Onu öyle ben o zamana kasıyordum ama bilmiyorum yani. Bu bıraktı mı lan?
Abi arkadan biri geliyor. Birkaç kişi geliyor.
Ay ölmedi. Ulan çok şanslı lan bu Orion lan. Acayip şanslı ya. Hep bu adamı kesemiyorum, böyle bir canlı yaşıyor.
Devam et, devam et.
Artık öleceksin ama. Hiç ben aldım. Kaçarın yok.
Oğlum düz yolda bana 200 metre fark açıyorsunuz ya.
Yavaş Dubai'li. Nereye gidiyorsun?
Hasta ölüyor hasta.
Hey abi gitti. Allah sen öldüm.
<laughs>
<laughs> Adamın arkadan girdim şeyle.
Ha bu arada bu böyle normal böyle bir puding ama buzlukta kalan.
Bu puding abi normalde. Kanka puding derken
Kanka sorun yok, işe istersen.
Donmuş abi.
Bu şeye benziyor şu anda şöyle bakılınca. Kahvaltılık kavurmalar var ya. <laughs> Nasıl halleye benziyor bu?
Getir onu.
Ya sen bir git.
Ege bir deneyeyim mi Ege?
Ha?
Deneyeyim mi?
Kanka şu an tam
Aa hazırmış.
Vural Kaan 3 lira göndermiş. Melisa Burak seni çok seviyor der misin? Bir de kalbini alırım klip alacağım demiş. Dersin. Sen söylemeyeceksin yani bu kadar.
Kalp attım daha şey olsun diyor.
Adam klip alacak söylesene.
Melisa.
Burak var ya Burak.
Burak sana çok aşık. Çok.
Seni bir seviyor var.
Öf.
O lazım zaten bize.
Harita alma diyorlar.
Ne aldın ki? Maske. Bir de baltamız var. Aynen çocuğu korkuturuz aşağıda maskeyi takıp.
Lan ben yokum.
Girmedin.
Nasıl girmedim?
Girmedin oğlum.
Ben mi giriyorum?
Al bak ama maske gelmiş kardeşim, merak etme ya. Taşırlar aşağıda şimdi onu.
2 3 tane 2 var.
Sen böyle çok kötü gidiyorsun bu arada.
Bak. 1 2 3 tane 3 var. 4 tane 4, 2 tane de 4 var.
Yani 4 yanlış.
Sıçtık şimdi mesela. Bunda sıçtın. Bunda sıçtın. Neden biliyor musun? Bakayım. 4 yanlış kesin. Bunu kafadan ele. Bunun olma ihtimali yok. Bak bu soru olma ihtimali yok. Dur bakayım. Şimdi 4 tane 1 ise 1 kesin olacak mesela. Büyükler bunlar işte 1 2 3 olacak. 1 2 3 ne? A. Bu sorunun cevabı mesela A olacak büyük ihtimal. Çok ciddiyim ben. Nereden bulacağız? Cevap ne? Cevap ne?
Ben daha gel.
İban'ımı vereyim, para at sana oyunu öğreteyim tüm inceliklerini. Bruce Lee sakin ol Bruce Lee, tamam kavga dövüş istiyorsun ama sakin ol. Bak Zeon abimizin önünde seni yerle bir etmemek istiyorum.
Şunlara mızrak sokar mısın?
Şimdi herkese emir veriyorum.
Hangisine?
Dizilin lan önümde. Ben Dizilin.
Kardeşim hangisini istiyorsun?
Duyuyor musun sen şu adamı?
Bruce Lee Dövüş istiyorsun.
Konuşan hangisi, şu mu? Öldüreyim mi bunu?
Hayır hayır öldürme, Bursa'da o bizim.
Ha bu Bursa'da mı?
Kanka şunu öldürsene.
Bunu öldüreyim mi?
Onu öldür.
Oy, Neco headshot dedi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Gittiğimiz yol yol değil ama biz manzarasını çok seviyoruz.
Məndir, gəl bir yerdə gedək. Yaxşı, Aysel bizimlə gəlmək istəyirsən? Hə, gəlin bir yerdə gedək. Mənim ehtiyacım yoxdur, amma heç nə olmaz. Mən də gedirəm.
Hey bacılar, eşitdim tualetə gedirsiniz. Olar biz də sizlə gələk.
Əlbəttə olar. Leyla, elə belə gəzmək istəyirsən, tualetə gedirik. İstəyirsən gəl.
Okey qızlar, mən də sizlə gəlirəm. Çox sağ olun ki
Sabah uyandım yanımda yoksun, solumda bir acı
Sayın seyirciler, böyle bir sevinç ne görüldü ne de duyuldu. 4 üniversite öğrencisinin yaşadığı sevinç Mobese kamerasına yansıyınca ortaya gülmekten kırıp geçiren görüntüler çıktı. Gençleri bu kadar sevindiren olaya gelince gençleri sıradaki habere konu eden gelişme aylardır hayalini kurdukları bir buzdolabıydı.
Finişte bekle, yarışı bitirelim.
Şortunu mortunu al gel kardeşim istersen.
Bence de. Olmadı ben yarışı şurada bırakayım, şortumu almaya gideyim yukarı.
Allah'ım. Şu bilgisayarı ben verdim Atakan'a. Sen bir crash ver ya Rabbim şu. <laughs>
Crash'te abi iptal iptal, her şey iptal. Ananı satayım. Neco kaza yaptım lan, dur.
Lan bir şey bitmemiş.
Çabuk yarışı bitir, yarışı bitir.
Atakan 700 metre.
Ege yapma Ege, Ege dur Ege.
600 metre.
Ege.
500 metre. 400.
300 300
300 metre. 200.
Dur bitir artık.
Kim önde?
Ben öndeyim ben. Ben öndeyim ben.
Nereye gitti?
Atakan.
Ulan nereye gitti?